Merhaba, ben Mustafa Dönmez. Bugün Sakarya ili Söğütlü ilçesi Fındıklı ve Kantar mahalleleri arasında yer alan Türkiye'nin 354. Organize Sanayi Bölgesi olarak onaylanmış Söğütlü Organize Sanayi Bölgesi'nin mevcut alanındayız. Arkamda gördüğünüz alan yemyeşil doğasıyla Sakarya'ya hitap eden harika bir nokta. Türkiye üreten bir ülke olmalı. Organize sanayi bölgeleri kurulmalı. Ama organize sanayi bölgeleri kurulurken sadece bölgenin ihtiyaçlarını değil, doğanın sesini dinlemeliyiz, yeryüzünü dinlemeliyiz. Bu bölgede yaşayan insanların itirazlarına kulak vermeliyiz. Çünkü Sakarya gerçekten verimli topraklara sahip bir ilimiz. İstanbul'a ve Kocaeli'ye çok yakın. Özellikle son dönemde dünyada konuşulmuş gıdaya ulaşma problemi, gelecek nesillerinin gıda ile ilgili problemleri yaşamaması için bu tür verimli topraklarımıza sahip çıkmalıyız. Bölgede iki tane mevcut organize sanayi bölgesi var. Bir tanesi Ferizli'de, bir tanesi Sakarya'da faaliyet gösteren 3. organize sanayi bölgesi. Eğer bu bölgeye illaki bir organize sanayi bölgesi kurulması gerekiyorsa arkamda gördüğünüz bu verimli araziye de tarıma dayalı ihtisas organize sanayi bölgesi kurulabilir. Bu kurulursa ne olur? Antalya'dan nakliyelerle domates gelmez ya da sebze meyve gelmez. Nakliye maliyetleri İstanbul'daki pazarlara, Kocaeli'deki pazarlara yansımaz. Metropol şehirlerimize daha kolay ve hızlı bir şekilde ucuz gıdayla buluşturabilecek organize sanayi bölgeleriyle kaliteli, daha sağlıklı tarım ürünlerini üretmiş olabiliriz. Üreten Türkiye olmalıyız ama üretirken verimli topraklarımıza mutlaka sahip çıkmalıyız. Gelecek nesillerimizin mirasından çalma hakkına sahip değiliz.